Selam millet, ben Gri Kurt. Bugün biraz farklı bir konuyla karşınızdayım. Minecraft dünyasında içerik üretmek kolay değil ama içerik üreticilerine karşı yapılan haksız eleştiriler daha da zorlayıcı. Son günlerde Chickenholmes hakkında dönen tartışmalar ve özellikle Kutu ile yaşanan olaylar üzerine konuşmak istiyorum. Bu videoda hem olaylara objektif bir bakış sunacağım, hem de neden Chickenholmes'in bu eleştirileri hak etmediğini anlatacağım. Videoya geçmeden önce bugünkü sponsorumuzdan bahsetmek istiyorum, X Maximum Games Roblox giyim mağazası. Roblox'ta tarzınızı konuşturmak istiyorsanız, X Maximum Games tam size göre. En trend kıyafetler, özel tasarımlar ve karakterinize özgünlük katacak detaylar burada. Açıklama kısmındaki linkten mağazaya göz atmayı unutmayın. Şimdi gelelim asıl meseleye. Son günlerde sosyal medyada ve YouTube'da Chickenholmes hakkında dönen iddialar, ne yazık ki bilgi kirliliğiyle dolu. Özellikle Kutu adlı içerik üreticisinin başlattığı bu linç kampanyası, objektiflikten uzak, manipülatif ve çoğu zaman da kanıtsız söylemlerle dolu. Bu videoda sadece bir içerik üreticisini savunmuyorum, aynı zamanda adaletli bir dijital ortamın savunuculuğunu yapıyorum. Bazı videolarda Chickenholmes'un sahte telif attığı, içerik çaldığı ya da dolandırıcılık yaptığı iddia ediliyor. Ancak bu iddiaların hiçbiri somut belgelerle desteklenmiyor. dokuz Kasım'daki yayında Chickenholmes açıkça şunu söyledi: eğer bir içerik üretici videomda kullanılan bir görsel ya da fikirden rahatsızsa, bana ulaşsın, kaldırırım. Sorumluluk sahibi bir içerik üreticisinin gösterebileceği en net duruştur. Sahte telif atan biri böyle bir açıklama yapmaz. Chickenholmes yıllardır Minecraft topluluğuna içerik üretiyor. Etkinlikler düzenliyor, sunucular kuruyor, genç içerik üreticilere destek veriyor. Bu kadar emeği bir kenara bırakıp, tek taraflı iddialarla bir insanı karalamak ne kadar adil? Eleştiri yapılabilir, evet. Ama eleştiri belgeyle, mantıkla ve saygıyla yapılır. Linçle değil. Çünkü sessiz kalmak, haksızlığa ortak olmaktır. Chickenholmes'un hatasız olduğunu iddia etmiyorum. Ama yapılan eleştirilerin çoğu ya abartılı ya da tamamen yanlış. Bu videoyu izleyen herkese çağrım şu, lütfen izlediğiniz her videoya, her yoruma hemen inanmayın. Araştırın, karşı tarafı da dinleyin. Çünkü bugün Chickenholmes linçleniyor, yarın belki siz olacaksınız.